Balıkesir Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı öğretim üyesi Mustafa Özsarı'nın yanındayız. Mustafa Hoca ile bugün Metin Savaş'ı konuşacağız. Hocam, Metin Savaş kimdir? Sizden dinleyelim.
Metin Savaş bizim son dönemde yetiştirdiğimiz, halihazırda eserlerini vermeye devam eden önemli romancılarımızdan birisidir.
Hı hı.
Metin Bey Balıkesirlidir. bin dokuz yüz altmış beşte Balıkesir'de doğmuştur. Çocukluğu İstanbul'da geçmiştir. Daha sonra ailesinin işlerinin bozulması sebebiyle bildiğim kadarıyla Balıkesir'e göç ettiler. Ve halihazırda Balıkesir'de hayatını sürdürmektedir. Romanlarını, çalışmalarını, edebiyatla ilgili çalışmalarını Balıkesir'de sürdürmektedir.
Hı hı.
Balıkesir'de hayatını devam ettirmektedir.
Evet. Peki romanlarına değinelim biraz.
Hı. Şimdi e, Metin Savaş'ın romanları tabii epeyce var. altı yedi tane romanı var bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
E, bunlar iki binli yıllardan itibaren yayımlanmaya başlandı. E, bu romanlar gerek anlatım tekniği, gerek kişileştirmeler, e, gerekse üslup bakımından kendine has bir takım özellikler gösteren romanlar ve Metin Savaş'ın edebi kişiliğinin gelişimi açısından da belli bir aşama gösteren romanlar.
Hı hı.
Ve Metin Savaş'ın romanları halihazırda yayınlanmaya devam ediyor. Bunlar kimlerdi? Bunlar, bu romanların adlarını söyleyecek olursak, işte Melengiç'in Gölgesinde, Yeşil Çeşme iki bin üçte yayımlanmış, Zemheri Kuyusu iki bin beş, Kargalar Derneği iki bin on, Yeşil Çeşme iki bin on birde tekrar yayımlandı. Zemheri Kuyusu yine Metin Savaş'ın severek okuduğum bir diğer romanı.
Hı hı.
En son olarak da bu Erlik romanını daha geçenlerde aldım ve okudum.
Romanını. Evet. Peki Erlik romanına değineceğiz ama ondan önce şunu sormak istiyorum. Romanlarındaki e, tür nedir? Ne tür üzerine yazıyor daha çok?
Şimdi tabii roman, Metin Savaş bir hikayeci. Zaten hikaye yarışmasına katılmış. İlk kendisini de öyle göstermiş. Roman da nihayetinde bir hikayedir. Biz eğer biraz teknik bilgiye kaçıyor ama bunu da söyleyelim. Şimdi roman nihayetinde bir hikayedir ve uzun hikayedir. Uzunca bir hikayedir. Biz bunların işte iki bin kelimeye kadar, iki bin kelimeyle beş bin kelime olanı küçük hikaye, kısa hikaye deriz. beş bin kelimeyle on iki bin kelime arasında uzun hikaye deriz. on iki bin kelime yukarısında roman deriz. Yani nihayetinde roman hikayenin bir e, gelişmiş şeklidir. Biraz daha geniş, geniş şeklidir. Metin Savaş'ın da romanları ne tür romanlar? Metin Savaş'ın romanları bir e, belli bir türe Yerleştiremiyoruz. Belli bir şu türdür, şu tür bir romandır, bir macera romanıdır, şu romandır, dedektif romanıdır ve, ve benzeri e, diyemiyoruz. Ama Metin Savaş'ın romanları e, Balıkesir'in romanıdır biraz.
Evet.
Yani bir Balıkesir, Türk insanının romanıdır. Metin Savaş romanlarında içinde yaşadığı ha- hayatı, içinde yaşadığı halkı anlatmıştır.
Evet.
Onları yüceltmiştir. Romanlar e, bizim geleneksel romanımızın devamı niteliğinde romanlardır Metin Savaş'ın romanları. Zaten e, ve bu devamı derken şunu kastediyorum. İşte bizim Halit Ziya, e, Halide Edip, Peyami Safa, Ahmet Hamdi Tanpınar roman geleneğinin bir devamıdır.
Hı hı.
Tabii tabii bir devamıdır Metin Savaş'ın romanı.
Başakları aslında.
O açıdan bakıldığında Metin Savaş'ın romanları hakikaten e, geleceğe, gelecek nesillere de kalıcı, kalabilecek nitelikte romanlardır. Burada tabii ne anlattığından ziyade nasıl anlattığı, yani üslubu önemlidir. Metin Savaş e, tür olarak söyleyecek olursak okunabilir romanlar yazmıştır, yazmaktadır.
Hı hı. Evet.
Ve bu metinler e, hakikaten etkileyici bir şekilde anlatılmıştır. Nasıl etkileyici? Dili etkileyici kullanarak anlatılmıştır. Bu romanların içinde işte zaman zaman aşk vardır. Bu romanların içinde kahramanlık vardır.
Hı hı.
Bu romanların içinde Güneydoğu vardır. Güneydoğu meseleleri vardır. Bu romanların içinde bizim işte Batı Anadolu'nun tipik ve yerel kahramanları olan Efelik vardır.
Hı hı.
Hatta biz Efe deyince işte bir anda koltuklarımızı kabartırız, böyle kendimize bir şekilde düzen veririz.
Hı hı.
Ama Metin Savaş'ın romanlarında bu Efeliğin olumsuz tarafları da vardır mesela. Bu çalı kakıcılık meselesi de vardır. Ve bunu Metin Savaş yani geleneksel bir anlatı formu olan bir hikayeden hikayeye almış, onu kendi anlatım tekniklerini kullanarak, modernleştirerek oldukça hoş bir şekilde, okunabilir bir şekilde ve değişik bir şekilde ve çarpıcı bir şekilde anlatmayı başarmıştır.
Hı hı.
Sanki hikayeleri, onun anlattığı romanlarındaki birbirine iç içe girmiş hikayeler var.
Hı hı.
Yani romanlarında sadece bir hikaye yok. Birden fazla hikaye var. Birden fazla e, bir, bir, grift olay örgüleri var.
Birbirine bağlı.
Tabii bu olay örgüleri bir büyük bir maharetle birbirine bağlanmıştır. Yani bir yerden tutulmuş olay örgü geliş, adım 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 geliştirilmiştir.
Hı hı.
Bu açıdan bakıldığında son derece etkili romanlardır. Metin Savaş gerçekten sanat yapmıştır. Yani roman sanatının bütün tekniklerini kullanmıştır.
Hı hı.
Bunu halk ister okur ister okumaz. O ayrı bir konu.
Evet.
Ama Metin Savaş'ın romanlarında şu vardır diyemiyoruz. İsteyen herkes kendince istediği bir şeyi alabilmektedir, anlatabilmektedir. O açıdan e, Herkes kendine göre okuyan, oku, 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 okuduğuna göre bir yorum yapabilmektedir.
Evet.
Yani siz okuyun, siz kendinizden bir şey bulacaksınız. Ben okuyayım, bir edebiyat öğretim üyesi olarak ben kendimden bir şeyler buluyorum. Benim öğrencilerim okuduğu zaman, yani lisans birinci sınıf öğrencim de okuduğu zaman o da kendisinden bir şey bulabilmektedir. Dolayısıyla Metin'in romanları oldukça geniş bir kitleye hitap edebil-, hitap edebilecek nitelikte romanlardır. Bu açıdan son derece değerlidir. Yani teknik bir terimle kullanacak olursak Metin'in romanlarının estetik mesafesi oldukça geniştir.
Evet.
Anlam alanı oldukça geniştir. Metin Savaş geleneği modernize edebilmektedir. Yani bir anda kendinizi örneğin bu Zemheri Kuyusu'nda kendinizi bir anda şeyde bulabiliyorsunuz. Nerede? İşte Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde buluyorsunuz. Sonra bir anda beklenmedik bir anda kendinizi işte bin, iki binli yılların İstanbul'unda buluyorsunuz.
Evet, bu çok ilginç ama.
Tabii yani bu yeni bir tekniktir bu. Metin Savaş'ın yeni bir tekniğidir. Bu açıdan Metin Savaş hakikaten usta romancılarımız arasında e, yer alacak birisi. Şu anda belki ismi fazla duyulmadı. Yani Balıkesir için bu aynı zamanda bir gurur, gurur kaynağı olması gerekir. İsmi fazla duyulmadı ama duyulacaktır ileride. Bundan şüphem yok benim.
Peki Metin Savaş'ın iki bin on iki yılında çıkmış olduğu Erlik romanına değinelim.
Evet.
Ee, bunu aynı zamanda izleyicilerimize de gösterelim. Ee, Metin Savaş bu kitabını iki bin on iki yılında çıkardı ve kısa adı Eskader olan Edebiyat, Sanat ve Kültür Araştırmaları Derneği bu romanından ötürü Metin Savaş'ı ödüle layık gördü.
Romanı değerlendirirken ben romanı bir edebiyat araştırmacısı olarak bak-, baktım, bir de okur olarak baktım. Yani alelade bir okur olarak baktım. Ve kendim alelade bir okur olarak Metin Savaş'ın bu Erlik romanını diğer romanlarında olduğu gibi okurken büyük bir zevk aldım. Yani bir anda Metin Savaş Erlik romanıyla beni alelade bir okur olarak günlük sıkıntılarımı bir kenara attırdı. Bana yaklaşık iki iki buçuk saat güzel zaman geçirme, benim iki iki buçuk saat güzel zaman geçirmemi sağladı. Yani bana zevk verdi. Kendimi farklı bir dünyada buldum. Bu dünya benim günlük dünyamın dışında bir dünyaydı. Muhayyel bir dünyaydı, kurgusal bir dünyaydı. Ve bu dünyadan gezindim. Bu dünyada güzel zaman geçirdim. Metin Savaş bana bu imkanı verdi. Bu sanatın da fonksiyonudur aynı zamanda. Evet. Sanat yüksek edebi değere sahip veya yüksek değere sahip sanat eserlerinin en önemli işlevi budur. Yani okuyucuyu içinde bulunduğu dünyadan, reel dünyadan alır, onu muhayyel bir dünyaya götürür. İşte Metin Savaş romanlarında bunu yapıyor ve Erlik romanında da daha yeni okudum Erlik romanını, bunu da söyleyebilirim.
Nerede, ne zaman geçiyor?
Ve bundan büyük bir zevk aldım. Roman nerede geçiyor? Roman tabii şimdi roman Balıkesir'de geçiyor.
Evet.
Ağırlıklı olarak Balıkesir'de geçiyor. Bazen İstanbul'a da gidiyorsunuz. İstanbul'un fonları da var ama roman Balıkesir'de geçiyor. Evet. Şimdi bu da ilginç bir şey. Yani Balıkesir'de geçmesi de ilginç bir şey.
Şimdi bizim romanlarımızda ağırlıklı olarak nereler vardı? İşte İstanbul vardır, Ankara vardır, biraz İzmir vardır. Halis yani işte İzmir Devresi romanlarında, evet. İzmir hikayelerinden bir hatırlayın onları.
Canan Tan'ın Bursa'sı vardır.
Evet, yani biraz işte Yaşar Kemal'le birlikte Çukurova, Orhan Kemal'le birlikte işte Çorum falan o civarlar. Ama bizim romanımızda diğer yerler pek yoktu. İşte bu açıdan bakıldığında Metin Savaş bir mekan olarak, roman mekanı olarak Balıkesir'i seçmiştir. Balıkesir'i seçmesi, seçmekle birlikte Metin Savaş kendi üslubuyla Balıkesir'in değerine biraz değer katmıştır. Yani biz içinde yaşadığımız şehri, Balıkesir'i bir romancının gözüyle, bir sanatkarın gözüyle, bir sanatçının gözüyle görme imkanı elde ediyoruz. Böylece içinde yaşadığımız mekan bir değer kazanıyor, bir anlam kazanıyor. İşte Metin Savaş bunu yapmıştır bu romanında. Balıkesir'i, işte Balıkesir'in çarşısını, Balıkesir'in garını, Milli Kuvvetler Caddesi'ni, Anafartalar Caddesi'ni, Necati Bey Eğitim Fakültesi'ni, efendim o ara sokakları, Hasan Baba Çarşısı'nı, hatta adını vermemiş ama Balıkesir'in alışveriş merkezlerini bile bu şekilde güzel bir şekilde son derece çarpıcı bir üslupla anlatmıştır.
Evet. Bu çok tanıdık gelecek o zaman Balıkesirlilere.
Tabii. Bu hem Balıkesirlere tanı, tanıdık gelecek hem de bizim içinde bulunduğumuz mekana bir değer kazanacak, katacak. Tabii mesela Rus, Rus romanını örnek verebiliriz. Bu açıdan bakıldığında Rus, Dostoyevski'nin romanları, Çehov'un romanları, Gogol'un hikayeleri. Bunlar Rus insanını, Rus şehirlerini, değişik Rus şehirlerini anlattığı için değerliydi. Yani yereli aldı, genelleştirdi. Yine Fransa'da Flaubert, Balzac aynı şekilde yerel unsurları aldılar, genelleştirdiler. İşte büyük sanatçılar bunu yapar. Büyük sanatçılar yeni bir keşifte bulunmaz. Mevcut durumları, yani yerel bir unsuru alır, onu dilinin ve sanatçı gücünün imkanlarıyla işler, geliştirir, değişik bir şekilde ve çarpıcı bir şekilde sunar, onu genelleştirir. İşte Metin Savaş bu açıdan bakıldığında bizim Balıkesir'i, Balıkesir'in insanını, işte orada e, örneğin işte e, Feridun, e, işte Feridun Öküztepe'ni, işte Suat Katran'ı, işte Mücevher'i, işte hikayeci Sibel'i, Sibel, hikayeci Sibel'in gözüyle Balıkesir'i o, o insanların gözüyle anlatmış ve Balıkesir'i bize çarpıcı bir şekilde ve yeni bir tarzda ve yeni bir roman üslubuyla mekan, anlat, anlatmıştır.
Evet, pekala.
Bu açıdan önemlidir.
Bir okur gözüyle dediniz, bir de kendi edebiyatçı kişiliğinizle değerlendirecektiniz.
Evet.
Şimdi okur gözüyle değerlendirdik, bir de edebiyatçı kişiliğinizle <laughs> değerlendirirsek.
Edebiyatçı açıdan, şimdi bir mekanın mekan olması, öncelikle o mekanın mekan olarak belirlenmesi, e, tabii söz konusu mekanda iyi veya kötü bir takım yaşanmışlıkların bulunması e, ile gerçekleşir.
Bu kural yaşadığımız ev için de geçerlidir. İşte bu kural caddemiz, sokağımız vesairemiz için de geçerlidir. İşte bir e, burada romanda mekan olarak baktığımızda e, Balıkesir yüceltilmiştir. Yine bir e, anlatım tekniği açısından baktığımızda romana, romanda az önce de Metin Savaş'ın genel karakter, üslubunun genel karakteristiği olarak belirttiğimiz iç içe geçmiş hikayeler kullanılmıştır. Evet. Ve bu başarılı bir şekilde kullanılmıştır. Yani iç içe geçmiş hikayeler başarılı bir şekilde kullanılmıştır. Örneğin bir cinayet romanında romanında bulunan mevcut bir anlatım tarzı burada herhangi bir e, tarihi romanda bulunan bir anlatım tarzı, bu anlatım tarzı hepsi birlikte bu romanda bohça edilmiştir, bocalanmıştır. Ama bunlar birbirlerini etkilemeden anlatılmıştır. Yani dili çarpıcı bir şekilde kullanmıştır. Bir başka bir şey daha yapmıştır Metin Savaş. Eskinin, eskiye ait unsurları yeni unsurlarla, modern unsurlarla birleştirmiş. Bunlardan orijinal bir teze ulaşmıştır. Ve böylece, ve böylece Metin Savaş romanında orijinal, yeni, sağlam tekniklere dayalı bir dünya kurmuştur. Bu dünya romanın ideal dünyasıdır. Bir bütün olarak bakıldığında, sadece Erlik için değil, Metin Savaş'ın romanlarına bir bütün olarak bakıldığında bu e, anlatım tarzı Metin Savaş'ın kendine has bir üslup yarattığını da göstermektedir. Bu roman için başarılı bir şey, başarılı bir çalışmadır. Şimdi son olarak şunu ilave etmek isterim. Öncelikle bu Erlik romanı ile ilgili e, ilave etmek isterim. Bu roman e, kısa bir roman. iki yüz sekiz sayfalık bir roman ve bir solukta okunabilecek bir roman. Bu romanda okurlar, okurlarımız yani okumak isteyenler Balıkesir'in mahallesini, caddesini, sokağını, apartmanını, kısaca Balıkesir'in insanını bulabilecekler. E, bu romanda e, Metin Savaş gibi mütevazı, mütevazı olduğu kadar da değerli bir yazarın gözüyle içinde yaşadıkları şehrin, şehrin kıymetlerini ve değerlerini anlama imkanı bul- bulacağız aynı zamanda. Bu romanla birlikte Metin Savaş, Balıkesir'in işte bu değerlerini Türkiye geneline yüceltmiş, memleketimizin değerine bir bakıma değer katmıştır. Bu açıdan bakıldığında Metin Savaş'ı bir kez daha tebrik etmek gerekir. Son olarak şunu da ifade etmek isterim. Ee, Metin Savaş aynı zamanda bu e, romanlarda tarihi kullanıyor demiştim. Bu Erlik romanında bir başka şey daha yapmış. Aynı zamanda Türk mitolojisine de girmiştir. Yani bu kadar eskiye gidip mitolojik unsurları bile modern bir romanda kullanabilmek her babayıcın harcı değildir. Bu ciddi bir okumayı gerektirir, ciddi bir tetkik gerektirir. Metin Savaş bunu da başarmıştır. Aynı zamanda Metin Savaş bu romanında Balıkesir'in milli mücadeledeki rolüne de temas etmiştir zaman zaman. Yani tarihi tarihi romanlardan okumak e, ne derece doğrudur değildir o tartışma ayrı bir tartışmadır. Mesela bugünkü tarihi dizilerde falan bunlar. Ama romancı ne yapar? Romancı veya sanatçı, bugünkü anlamda işte dizilerdeki yapımcı, tarihi bir olayı kendi perspektifinden yeni bir şekilde, yeni bir tarzda ve istediği şekilde anlatabilir. İşte Metin Savaş'ta bunu da görmek mümkün. Ve benim Metin, Metin Savaş bu işte bu kadar karmaşık bir cinayetle ilgili bir unsuru, işte Balıkesir'in Kuvayi Milliye'deki değerini, mitolojik unsurları, Balıkesir'in köylerini, hatta daha önceki bu yanlış mı yanlış hatırlamıyorsam Yeşilçeşme romanında işte bu P K K ile olan savaş mücadelemizi, bunların hepsini bir araya getirmiş ve edebi kendi üslubuyla grift, karmaşık, çok sesli, yani polifonik, okunabilir bir metin ulaştırmayı başarmıştır. Ve bu yüzden ben yani böyle değerli bir yazarımızın özellikle öncelikle Balıkesir tarafından, Balıkesir'in insanı, Balıkesir'in gençleri, üniversite öğrencilerimiz tarafından okunmasını hararetle tavsiye ederim. Ve bunları okuduğumuzda bizim e, geçmişimize ait bir takım unsurları rahatlıkla bu romanda bulabileceğimizi, dilimizin güzelliklerini Metin Savaş'ın romanlarında görebileceğimizi rahatlıkla söyleyebilirim. E, Metin Savaş'tan bir de benim beklentim var, eğer bu programımızı seyrederse kendisi. Galiba Balıkesir'in milli mücadeledeki rolünün romanı yazılmadı bugüne kadar. Herhalde bu rolü Metin Savaş yazar. Metin Savaş'tan birinci beklentim bu, milli mücadelenin destanını yazması. Metin Savaş'tan bir de ikinci beklentim bir romancı olarak ondan ve bir okuyucu olarak bizim bu otuz yıldır mücadele ettiğimiz P K K ile mücadelenin batılı gözüyle, bir Balıkesirli gözüyle, Balıkesir biliyorsunuz biz buradan çok şehit verdik.
Evet.
Bu insanların gözüyle bu savaşı, bir de bu destanımızı da anlatması. Ve bu güç Metin Savaş'ta var. Metin Savaş'tan çünkü hem roman tekniklerini iyi biliyor, hem dilimize hakim, hem bizim tarihimize, kültürümüze hakim. Bunu Metin Savaş'tan bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Hı hı.
Peki, teşekkür ederiz katıldığınız için.
Biz de teşekkür, ben teşekkür ederim.
Sayın seyirciler, bugünkü programımızda Balıkesirli roman yazarı Metin Savaş'ı konuştuk. Metin Savaş yedinci romanı Erlik'le Eskader'in iki bin on iki yılı Kültür ve Sanat Ödülleri'ne layık görüldü. Programımızda Balıkesir Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Mustafa Özsarı hem Erlik romanını hem de Metin Savaş'ı değerlendirdi. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.